Merhaba arkadaşlar. Bugün Mart ayının 6'sı. Bu yıl bir ceviz projemiz olacak. Kendi cevizimizi kendimiz yetiştirmeyi planlıyoruz. Öncelikle güvendiğimiz birisinden yerli cins olan cevizlerimizi temin ettik. Cevizlerimizi bir gün öncesinden suya yatırdık ve ertesi gün aldık cevizlerimizi. Şimdi cevizlerimizin sivri olan tarafı görüyorsunuz. Sivri olan tarafı şöyle hafif bir bıçağımızla ne yapıyoruz? Şu şekilde açıp, evet, ama bıçağımızı 1 milim sokuyoruz. Çünkü daha derine indirirsek içerisindeki çekirdeğe, yani cevizin özüne zarar verirsek cevizimiz oluşmaz. Çimlenmez, yani zarar veririz özüne. Aynen bu şekilde beklettiğimiz cevizlerimizi suda şöyle çok hafif bir bıçağımızın yardımıyla sivri olan tarafını açıyoruz. Şimdi bunu normalde suya koymadan açmaya çalıştığımız zaman bizi zorluyor biraz. O yüzden bir günü suda bekletip bu işlemi yapmamız bizim için daha avantaj oluyor. Evet, cevizlerimizi açtık. Şimdi açtığımız cevizlerimizi alıyoruz. Bahçemizde bu işlemi yaparken uzunca bir zaman, yani bu cevizi biz ne zaman sökeceğiz buradan? 3 yıl. Bu yıl çıkacak. Ondan sonra filizlenecek. Filizlerimiz büyüyecek. Biz bu cevizden devam etmek istersek üretime bu cevizden devam edeceğiz. Yok, bu cevizin cinsini beğenmez isek ne yapacağız? O zaman aşı yapacağız cevizlerimize. Yani normal bir fidancıdan aldığımız aşılı cevizi biz burada kendimiz yapmaya çalışacağız. Şimdi ne yaptık? Hemen hazırladık toprağımızı. Sonra cevizimizi aldık. Şimdi cevizimizi dikerken bu sivri tarafı yere gelmeyecek, üste de gelmeyecek. Nasıl gelecek? Paralel gelecek. Şu şekilde paralel cevizimizi koyduk. Şimdi ne olacak? Bu cevizimiz kısmet olup da büyüdüğü zaman bunu aşı yaparken aşı kaleminin dönmesini hesap ederek bunu ne yaptık? Bir karış, yani ortalama 20 santim ötesine diktik. Aynı şekilde devam ettik. Aynı şekilde devam ettik. Paralel bir şekilde.
Ve yani bahçemizde gözden uzak bir köşe olursa elimizin erişmediği, yani sonuçta bunlar bu yıl küçük fideler olacak. Bizi rahatsız etmeyecek işimizde, gücümüzde çok daha faydalı olacak. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen gömelim toprağımızı da. Çok bir kazmadık zaten. Yani bir 4 parmak, 5 parmak topraktan anca kazdık. Ve şu anda kapatıyoruz cevizlerimizin üzerini. Görüyorsunuz. Çok değil. 4 parmak, 5 parmak anca. Ne yaptık? Evet. Cevizlerimizin yerini de kaybetmememiz için iki ağacımızın sağ tarafta zeytin ağacı, sol tarafta fındık ağacımız var. Evet, şimdi sulama şeklini anlatayım ben size. Şimdi biz bu cevizleri, bakın cevizleri bir gün boyunca suda beklettik. Evet, bu da cevizlerin suyu. Çoğunu da içine çekti. Şimdi sularken de bu cevizin kendi suyuyla buna ne yapıyoruz? Can suyu veriyoruz. Evet. Zaten toprağımız nemli olduğu için tekrar baktık, kontrol ettik. Açık kalan yerimiz olmadı. Evet. Zaten toprağımız her tarafı fermente gübre ile gübreli olduğu için toprağımızın kalitesinden de şüphemiz olmadığı için işlemimiz bu kadar. Şimdi bugün ayın kaçıydı? 6 Mart'tı. Çimlendiği zaman tekrar videomuzu çekip sonucu beraber paylaşacağız. Hoşça kalın. Merhaba arkadaşlar. Yine bir video ile karşınızdayız. 6 Mart 2022 tarihinde diktiğimiz tane cevizlerin bugün 29 Mayıs itibariyle yeşillenip, çimlenip hepsinin çıktığını görüyoruz. Şöyle de göstereyim. Arka taraftakiler biber fidaları. Onlarla karıştırmayalım. Şu sırayı görüyorsunuz. Bunlar cevizlerimiz. Şimdi cevizlerimiz büyüyecek inşallah. İnşallah Sayın Ömer abimizden öğrendiğimiz ya da öğreneceğimiz aşı teknikleriyle kendi bahçemize kuruyan cevizlerimizin fidalarını kendimiz bahçemizde temin etmeye çalışacağız. Görüyorsunuz, dikmiştik şöyle. Çoğu firemiz de olsa görüyorsunuz şöyle çıkmaya devam ediyorlar ve alttan hala patlayanlar var.
Evet arkadaşlar. Hepinize kanalımızı takip ettiğiniz için teşekkür ediyoruz. Mutlu günler diliyoruz. Hoşça kalın.